Bismillahirrahmanirrahim. İyiliği sonsuz, ikramı bol Allah'ın adıyla. Değerli izleyiciler ve dinleyiciler, Ailece Öze Dönüş programına hoş geldiniz. Geçen hafta Nisa suresi 34. ayette geçen kavvam kavramından bahsetmiştik. Kavramımızı tamamlayamadık. Programımızı ikinci bölüm olarak şimdi devam ettiriyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçen hafta kavvam kavramını anlatmıştınız bizlere. Bu hafta da oradan devam edeceğiz. Dilerseniz önce bir ayeti hatırlayalım. Siz de konunuza başlamış olursunuz.
Bismillahirrahmanirrahim. Kavvam kavramının geçtiği ayet-i kerime Nisa suresi 34. ayet ve biz özellikle ayetin baş tarafında Er-ricalu kavvamune alen nisa bima faddalallahu ba'duhum ala ba'd ve bima enfakû min envalihim şeklinde geçen Arapça ifadenin mealinden bahsediyorduk. O da mealen şöyle: erkekler Allah'ın onların kimine kiminden fazla verdiği şeyler ve erkeklerin mallarından harcama yapmaları sebebiyle kadınlar üzerinde kavvamdır dedik. Bu mallarından harcama yapanlar erkekler kimin için harcama yapıyorlar? Eşleri için harcama yapıyorlar. Burada da kadın ve erkeğin birbirlerine göre rolleri açısından ele alınmış olan bir ayet olduğunu söyledik geçen hafta.
Hocam, kavvamlık konusunu anlattığınızda geçen hafta erkekler mallarından harcıyorlar. Bu yüzden kadınlar üzerinde kavvamdırlar demiştiniz. Peki kadınlar da mallarından harcıyorlarsa kadınlar da erkekler üzerinde kavvam oluyorlar mı?
Şimdi ayet-i kerimenin tabii ki bu kısmı var. Dediğimiz gibi erkeklerin mallarından harcamaları sebebiyle kadınlar üzerinde kavvam oldukları, ama bunun öncesinde bahsettiğimiz bir diğer kısmı daha var. O da Allah'ın kimine kiminden fazla verdiği şeyler sebebiyleydi. Şimdi biz bunun ne olduğunu, yani o fazla olan şeylerin ne olduğunu tam olarak bilemeyebiliriz. Geçen hafta bir kısmından bahsettik. Ne dedik? İşte güç, kuvvet, koruma içgüdüsü gibi bazı özellikler olduğunu söyledik. Bunların da erkeğin kavvam olmasında rolü olduğunu söyledik. Fakat tamamının bundan ibaret olduğunu da söyleyemeyiz. Çünkü Allah'ın erkeklere kadınlardan fazla, kadınlara da erkeklerden fazla verdiği şeyler var ve bunları tam olarak ismiyle zikretmemiş Allah Teala. Sonuçta bu fazla özellikler nedeniyle erkeklerin kavvam olduğunu kendisi kitabına yazmış. Yani biz desek ki Kadın da malından harcama yapıyor. O nedenle o da kavvam olur. İşte bu Allahü Teala'nın ayetin baş tarafında söylediği şeyi görmezden gelmek olur maalesef. Yani belki erkeklerin düşünme tarzıyla alakalı işte günümüzde geçen hafta da bahsetmiştik, artık bilimsel olarak da ispatlanan beyin lobları arasındaki iletişim miktarından tutun, düşünme, bunun neden olduğu düşünme tarzına kadar pek çok şey kadın ve erkek arasında farklı. Çoğunlukla işte kadınların o iki lob arasındaki duygusal ve düşünsel boyutlar arasındaki iletişimin fazla olması nedeniyle çok daha detaylı düşündükleri, işte daha fazla iletişime yatkın oldukları gibi özelliklerinden bahsediliyor.
Hı hı.
Erkeklerin ise daha hızlı ve tehlike anında ya da işte ihtiyaç anında çabuk ve sonuç odaklı çalıştıklarına dair bazı çalışmalar var. Bunların tamamı yaratılıştan kaynaklanan özellikler ama biz şimdilik yalnızca bu kadarını bildiğimiz için işte şu nedenledir, kadında da bu özellik olursa o da kavvam olur diyemeyiz.
Hı hı.
Bilmediğimiz daha pek çok şey var erkek ve kadın yaratılışı üzerine.
Hı hı.
O nedenle bizim kendi kendimize sebep analizi yapıp ondan sonra da ayette belirtilen argümanlara kendimizce karşılıklar verip sonra bu ayetin hükmünü boşa çıkarmamız söz konusu olamaz. Çünkü bu Allah-u Teala'nın kitabı her dönemde, her çağda ve sonsuza kadar geçerli olacak hükümler içeriyor.
Hı hı. Yani şöyle anlıyorum ben. Günümüzde de kavvam kavramına ihtiyaç var diyorsunuz.
Mutlaka ki. Şöyle düşünelim, bakın aile toplumun en küçük birimidir.
Hı hı.
Ve toplumun da tamamen sosyal ilişkilerle kurulu bir ağ olduğunu ve toplumun en küçük biriminin temsilcisinin aile olduğunu düşündüğümüz zaman her toplulukta bazı önemli kararlar alırken, ileri doğru adımlar atarken aynı fikir üzerindeki insanları hatta bir arada birleştirip onlarla beraber harekete geçecekken bir lideri olur. Yani bir ümmet dediğimiz varlık başında imamı olan, yani bir önderi olan bir topluluktur. Aile de ümmetin en küçük parçasıdır ve o nedenle onun da başında bir lideri olması yadsınamaz.
Hı hı.
Bu kişinin de bizim ayetlerden anladığımız kadarıyla kavvam denen aslında eskiden aile reisi olan kişi olduğunu, yani erkek olduğunu anlıyoruz.
Hı hı.
Yani günümüzde de bu kavvam kavramını çöpe atamayız. Allah-u Teala'nın kitabı her çağa hitap eder. Asla tarihsel bir kitap olarak değerlendirilemez. Onun içindeki hükümler geçmişte geçerliydi, şu anda değilmiş gibi algılanamaz.
Peki kavvam kavramının karşılığı dilimizde nedir hocam?
Aslında demin konuşurken de gayri ihtiyari söyledim zannedersem. Bana kalırsa kavvam kavramı aile reisine karşılık geliyor. Bu eskiden yasamızda da olan bir kavramdı. Aile reisliği medeni hukuktan çıkarıldı. Kocanın kadın ve çocukların bakımından sorumlu olduğu ilkesi vardı burada ve bu nedenle de ona aile reisi deniyordu. Bunun yerine eşit mali sorumluluk getirildi kadın ve erkek için. Evin giderlerine katılmada da eşlerin mali güçleri, emek ve mal varlıkları esas alınacak. Eşlerden her biri meslek ve iş seçiminde serbest olacak. Eşler mali sorumluluğu birlikte taşıyacak şeklinde bir yasa getirildi. O yüzden hani artık dilimizde var olsa bile yaşantımızda aile reisi diye bir kavram resmi olarak yok maalesef.
Peki bu noktada farklı bir soru sormak istiyorum kavramdan günümüzdeki karşılığından ziyade. Dinimizde kadının çalışma mecburiyeti var mı?
Evet, şimdi yasayla erkeğin olduğu kadar kadının da mali sorumluluğu olduğu söylenmiş ama dinimizde okuduğumuz Nisa suresi 34. ayete göre söyleyebiliriz ki kadının mali sorumluluğu yoktur. Aileyi geçindirmek gibi bir mecburiyeti yoktur. Bunlar erkeğin yapması gereken görevlerdir. Kadın para kazanamaz mı, çalışamaz mı? Elbette ki çalışır. Elbette ki para kazanır. Zaten Nebimizin de eşlerinden işte Hatice annemiz olduğu kadar Zeynep annemizin de ticaret yaptığını biliyoruz. Onların da para kazandıklarını biliyoruz. Ama kadının kendi kazandığı kendi tasarrufundadır. Yani ailesi için harcama mecburiyeti de yoktur. Kadın kendi parasını kazanır, bununla zekatını verir, hayır yapar ya da işte kendi başka ihtiyaçları için harcar. Erkeğin karşılayamadığı ama kendisinin arzu ettiği, belki aile bütçesini aşan istekleri varsa bunları onunla karşılayabilir. Ama kocasına zekat verebilir mesela. Kocası bu şekilde ailesini geçindirebilir ama sonuçta orada kadın kendi parasını kocasına doğrudan bilabedel vermiyor. Zekat olarak verme hakkı var. Kadın parasının zekatı olarak kocasına yardım edebilir. Sonuçta bu onun aileyi geçindirme sorumluluğu olduğu anlamına gelmez Kur'an-ı Kerim'de.
Peki mali yükü paylaşsa kadın bu fena bir şey mi?
Elbette ki değil. Hatta günümüzde Maalesef artık öyle bir vaziyete geldik ki büyük şehirlerde tek kişinin maaşıyla geçinmek çok da mümkün hale gelmiyor. Yani sınırlı sayıda insan ancak bir kişinin elde ettiği maaşla yaşayabilir hale geldi. Bu nedenle kadınlar da aktif olarak ailenin mali sorumluluğunu üstlenme konusunda yük almaya başladılar. Ama mecburiyet olmadığı durumu düşünelim öncelikle. Öncelikle kadın mali sorumluluğu paylaşmaya başladı diyelim. Günümüzde bunun örneklerini çok görüyoruz ailelerde. Öncelikle kadın da bu yaptığından memnun. Bir yandan ekonomik özgürlüğünü kazanmış olduğu için kendisine güveni artıyor. Tabii ki bununla beraber de evin sorumlulukları devam ediyor. Yani işte evin alışverişi, bir yandan kendi işi, bir yandan işte çocukların bakıyorsunuz okulunun, kursunun, işte ek aktivitelerinin planlanması, bir yandan yiyecek, içecek, ne alınacak, ne pişirilecek, bunların düşünülmesi, planlanması, alınması. Bir yandan çoluk çocuk kendisinin ve hatta bazen eşinin kıyafet alışverişinin yapılması, ondan sonra tatil programlarının yapılması. Buna kadar her şeyi aslında kadın yavaş yavaş kendi üstüne almaya başlıyor. Çünkü kendi istediği gibi olsun istiyor bazı şeyler. İşte onun içine sinsin, onun içine sinsin derken eşi de bakıyorsunuz pek çok şeyi aslında kadına bırakmaya başlıyor.
Hocam zaten burada kadın böyle sorumlulukları 1-2 1-2 üzerine aldıkça bir ego tatmini oluşuyor sanki. Sonra aslında hiç fıtratına uygun olmayacak bir şekilde sizin de bahsettiğiniz gibi çocuğunu okulunun, kursunun, işte gidilecek tatilin, diğer sorumlulukların hepsini birer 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 üzerine alıyor. Ama sonra işte tabii erkek de karısının her şeyi başarabildiğini gördüğü için kenarda pasifize oluyor. Ama sonra kadınlarda isyan görüyoruz. Ben bu hayattan bıktım. Yani bu kadar sorumluluk alınırsa ve taşınamayacak hale geliyor. Peki benim bu noktada aslında sormak istediğim, hani lafı böyle birazcık dolandırmış gibi oldum ama erkekler kadın bu kadar sorumluluk alırken kenarda bu kadar kalmalı mılar? Biz kavvamlık kavramını anlatıyoruz aslında. Şu anda işlediğimiz konu bu. Kavvamlık kavramında erkek kadın bu kadar sorumluluğu üzerine alırken hani onun da mali sorumlulukları var dedik, hakları var, evine girip çıkanı denetleyecek. Böyle biri bu noktaya gelene kadar susmalı mı? Yani Sorumluluklarından feragat ediyor olmuyor mu?
Evet, şimdi dediğiniz haklı. Bir yandan kadınlar başardıkları şeylerle mutlu oldukları için daha fazla şeyi hep birden başarabilme isteği ve bundan duydukları hazla, bundan duydukları tatminle üstlerine çok fazla sorumluluk alıyorlar. Ama bu sorumlulukları alırken de genellikle şöyle oluyor. Yani zaten eşinin bunları doğru düzgün yerine getirmediğinden ya da getiremediğinden şikayetçi. Ya da işte eşi yapsa bile onun istediği gibi tam olmuyor. O nedenle bu sorumluluğu kendi üzerine aldığını söylüyor. Erkeklerin de bir kısmı bu durumdan gayet memnun. Ya zaten ben yapsam beğenmeyecek, işte o kadar söylenecek bir şey olacak. O nedenle ben de ona bıraktım, ne isterse öyle yapsın diyerek bu gibi bir konuşmaları çok fazla duyuyoruz etrafımızda. Onlar da artık evlilikteki pek çok sorumluluklarından vazgeçiyor hale geliyorlar. Yani bir yandan işler yapılıyor, yürüyor, karışan yok, eden yok, bana şikayet eden yok. O nedenle bu da böyle gitsin diye maalesef erkekler de bir kenara çekilebiliyorlar. Oysa ki bu sorumluluğun tamamen kadına bırakılmaması gerektiğini ve kendi üzerlerinde olması gereken yüklerin kadın tarafından sırtlanıldığını gördükçe erkeklerde bir farkındalık oluşması lazım. Bir dakika yahu, bunu ben de yapabilirdim ya da bunu benim yapmam gerekiyordu. Sen niye yapıyorsun? Bırak uğraşma, biraz da sen rahat et diyebilecek erkekler olması gerekiyor. Çünkü aileyi çekip çevirmek, onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmek erkeğin sorumluluğu. Tabii ki bunun altından insanlar kolaylıkla sıyrılabilir, yani ben yapınca beğenilmiyor diye. O zaman beğenilme meselesi değil de ihtiyacı karşılayacak şekilde bir işin yapılması gerekiyor. Ve erkek dediğimiz, kavvam dediğimiz kişi ailede o ailenin ihtiyaçlarını karşılayacak ve bundan sorumlu olan kişidir. Bu nedenle hani erkeklerin kenara çekilmemesi, kadınların da onlara bir alan açması gerekiyor. Kendi sorumluluklarını üstlerine alabilecekleri. Yani işte merak, onu da ben yaparım. Ya bırak bırak tamam ben hallederim değil de her şeyi tek tek üzerine almaktansa şunu da sen yap veyahut da bunu zaten sen yapıyordun, tamam karışmayalım. Erkek bunu yapmaya devam etsin. Çünkü insanlar maalesef hani rahata alışabilen varlıklar, bu kadın için de erkek için de geçerli.
Kadın bütün bu sorumlulukları üzerine alıyor. Erkeği beğenmiyor bazı yönlerden bakıyorsunuz. Ondan sonra da şu hale geliyor. Bu adam hiçbir işe yaramıyor.
Hı hı.
Ben de paramı kazanıyorum. Ben de bunların hepsini kendi başıma yapabiliyorum. İşte bu evi çekip çeviriyorum. Tatilime de çıkarım. Bunu da yaparım, bunu da yaparım. O zaman benim bu erkeğe ihtiyacım yok diye düşünmeye başlıyor kadınlar.
Hı hı.
Oysa ki bu sürdürülebilir değil. Yani bir müddet bunu yapabilirsin, evet. Fakat ondan sonra psikolojik olarak öyle bir yükün altında kalıyorlar ki ev hayatı, iş hayatı, çocuk sorumlulukları, onların hepsinin maddi manevi sorumlulukları, maddi manevi onların iyi oluşlarından sorumluluk tek bir kişiye ağır geliyor.
Hı hı.
Çünkü Allah-u Teala zaten bir ailenin kurulması için bir kadın ve bir erkeğin bir araya gelmesini farz kılmış. Nikahla bir araya gelecekler ve bu sayede erkek bazı sorumluluklar yüklenecek.
Hı hı.
Ondan sonra kadın da kendi sorumlulukları, geçiminin sağlanması şartıyla ailesinin içerisinde çocuklarının bakımından, işte evin bazı işlerinin yapılmasından sorumlu olacak.
Hı hı.
Bunun dışında bütün her şeyi kadının sırtına yıktığınızda zaten erkeğin de aile içerisinde bir fonksiyonu kalmamış gibi görünüyor. Ama buna kadının gücü dayanmıyor maalesef. Uzun vadede çoğunlukla şunu görüyoruz. Fazla düşünen kadınlar, fazla yorulmuş kadınlar, tükenmişlik sendromuna giren anneler, tükenmişlik sendromuna giren iş kadınları ve sonuçta parçalanan aileler görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü ne oluyor? Kadın kendisi erkeği bazen işte böyle yavaş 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 saf dışı bıraktığında ailedeki sorumluluklardan erkek de boş kalıyor.
Hı hı.
Kendisinin normalde koruyup kollayacağı, çekip çevireceği bir ailesi vardı ve bunlardan sorumluydu. Erkekte hala bu içgüdüler var. Bunları yapmak istiyor ama yapacağı bir alan kalmıyor.
Hı hı.
Kendi ailesini, eşini, çocuklarını koruyacak, onlar için bir şey yapacak, onlar için harcama yapacak, onların iyiliği, sağlığı, maddi manevi huzurları için çalışacak bir alanı kalmadığı zaman erkeğin, o da ne yapıyor? O zaman benim bir başka aileye ihtiyacım var diye hissediyor.
Hı hı.
Bu enerjisini kanalize edecek başka yönler arayabiliyor.
Evet.
Ama dediğiniz gibi hani bu kadının sorunu mu tamamen ondan mı kaynaklanıyor? Hayır. Erkek de bu aşamaya gelene kadar Durumun farkında olmalı.
Hı hı.
Kendi sorumluluklarını kendi sırtına almalı. Bunu eşiyle konuşmalı. Eğer işte yürüyüşünden bazı işlerin memnun değilse eşi bu nedenle sırtına almışsa bunları konuşup görüşüp nasıl olması gerekiyor, ihtiyacı nasıl giderecek bunları anlayıp kendi sorumluluklarını kendisinin üstlenmeye devam etmesi gerekiyor.
Hı hı. Böylece işleri düzene koyması gerekiyor tabii ki.
Evet, yani ailenin liderinin erkek olması gerekiyorsa burada inisiyatif alacağı şeyleri bilmesi ve eşiyle konuşup onun üzerine bırakmaması gerekiyor.
Hı hı.
Bu konuda ben kısa bir video görmüştüm. Ondan bahsetmek istiyorum biraz. Dedik ya demin hani kadının alan açmasından bahsettik. Erkeğe sorumluluklarını yerine getirecek fırsat tanımasından bahsettik.
Hı hı.
Bununla alakalı bir videoydu aslında. Amerika'da yaşayan bir çiftle ilgili erkek çekiyor videoyu. Bunlar Amerika'nın birbirinden epey uzak iki şehrinde yaşayan ve internet üzerinden tanışmış bir kadın ve erkek. Uzun bir müddet işte böyle konuştuktan sonra görüntülü görüşmelerle vesaireyle en sonunda bir araya gelmeye karar veriyorlar. Ve erkek kıza işte görüşelim mi diyor. Onunla buluşabilmek için kızın yaşadığı şehre gidiyor. Müsait oldukları tarihte bir araya geliyorlar. Burada buluştuklarında erkek kıza onun yaşadığı şehir olduğu için aslında nereye gidelim diye soruyor.
Hı hı.
Kız diyor ki bilmem. Benimle buluşmak isteyen sen değil miydin? Yani bizim nereye gideceğimizi de düşünmüş olmalısın diye düşünüyorum şimdiye kadar.
Hı hı.
Ama ben işte yemek yiyecekler. Ben İtalyan mutfağından ve Uzak Doğu mutfağından hoşlanırım. Hani buna göre sen seçebilirsin nereye gitmek istediğimizi diyor. Ve orada erkeğin telefonundan işte birkaç dakika içerisinde kendi anlatımıyla böyle ter dökerek Google'dan en iyi ve en hoşlarına gidecek lokantayı seçmesi için harcadığı eforu anlatıyor erkek. Ve bu eforu harcattığı için, bu eforu harcamasına fırsat verdiği için de eşine ne kadar minnettar olduğunu anlatıyor.
Hı hı.
Çünkü şimdi bir erkeğin sonuçta eşini yemeğe götüreceği yer bir yandan nedir? Onun bütçesiyle alakalıdır.
Hı hı.
Veyahut da işte onun arabayı kullanacaksa ne kadar araba kullanmak istediğiyle de alakalıdır. Vesaire vesaire. Yani sonuçta burada erkeğin imkanlarıyla alakalı pek çok şey var. Nereye gidileceğine, ne yapılacağına eğer liderlik etmeyecekse ailede erkek, işte o zaman bu rol ne oluyor? Otomatikman kadına düşmüş oluyor. Eğer kadın orada kendisi şunu yapalım, bunu yapalım diye erkeğin ne yapacağını söylemiş olsaydı işte o liderlik rolünü o anda üstlenmiş olacaktı. Ve erkek için aslında çok pratik, çok kolay bir şey olacaktı baktığınız zaman. Ama anlatırken tam olarak şöyle diyor erkek. Yani o anda, o durumda beni paçamı kurtarmayıp benim o işin üstesinden gelmem için bana alan açtığından dolayı çok mutluyum. Eşime minnettarım. O nedenle bizim 15 yıldır çok mutlu bir evliliğimiz var. Yani kadın ne istediğini söyleyecek, neye ihtiyacı olduğunu söyleyecek. Hani tek bir şeyi dikte ettirmekten bahsetmiyoruz. Şu olabilir, bu olabilir, hani şöyle olsa da olur, böyle olsa da olur ama bunu yapmayı da erkeğe bırakacak. Çünkü ihtiyaçlarını mesela bir çocuğun üstü başı için ya da işte yiyeceği içeceği için neye ihtiyacı olduğunu annesi bilebilir ama bunları alıp getirmeyi, kendisi seçmeyi, bunların peşinde koşmayı anne yapmak zorunda değildir. Bunları sağlamak erkeğin sorumluluğudur. İşte aynen bunun gibi erkeğe alan açacak, yapacağı şeyleri yapabilmesi için fırsat tanıyacak ve ihtiyaçları söyleyecek. Bu kadar basit aslında ailede rolleri paylaşmak.
Evet.
Bu şekilde de hani ailenin liderlik edecek kişisi kimdir? Ve kadın bu durumda aslında kendi işini çok hafifletmiş ve kolaylaştırmış oluyor bir yandan da. Her ikisinin de maddi manevi sağlıkları, fiziksel ve ruhsal bütünlükleri için böyle davranılması çok uygundur diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hocam çok teşekkür ederiz. 2 haftadır kavvam kavramını inceliyoruz. Şimdi değerli izleyicilerimiz bu programı eğer ilk defa dinliyor ya da izliyorlarsa lütfen ilk programı da izlesinler. Böylece bir bütün olarak anlatmış olduklarımızı anlayabilirler. Tekrar teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık.
Ben de teşekkür ederim.
Değerli izleyiciler ve dinleyiciler, Ailece Öze Dönüş programını burada noktalıyoruz. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.